İşte bu. Evet, merhaba, biz oynamak istiyoruz. İster misiniz? O zaman işte topunuz. Çok kolay. Evet, şimdi gözlerim kapalı tüm kavanozları vuracağım. Iskaladın. Bir kavanoz için teselli ödülü alacaksın. Bu haksızlık ama.
Daha iyi denemeliyim. O zaman kesinlikle harika bir ödül alacağım.
Gerçekten iyisin. İşte senin büyük çikolatan.
Harika, teşekkürler. İzleyin ve nasıl atacağını öğrenin.
Kimsenin en büyük çikolatayı alabileceğini hiç düşünmemiştim.
Vay be, ne kadar ağır düşüyorum.
Vay be, neredeyiz biz? Multi Do Challenge kanalına hoş geldiniz.
Bu da ne böyle? Ay, bu bir ahtapot. Bu çok küçük, iğrenç ve yapış yapış. Berbat.
Iy, şanslısın. Çabuk ye yoksa bakması bile iğrenç.
Yemek mi? Benim günahım neydi? Ama kesinlikle bu pisliğe ellerimle dokunmayacağım. Bunu çubukla yapacağım. Ay, hayır, yapamam. Tamam, topla kendini. Ee, bu iğrenç resmen. İnsanlar bu iğrençliği yenilebileceğine nasıl karar verdiler?
Oh, yüzünü görmeliydin. Oy. Şaka mı yapıyorsunuz siz? Ya bu ahtapot çok büyük. Emma, senin çubuklarına ihtiyacım var. Bu canavara dokunmayacağım. O kadar yapış yapış ki onu çubuklarla bile yakalamıyorum. Tamam. Demek böyle deneyeceğim. Aa, hayır, beni yemek istiyor. Yardım edin, çıkarın onu üstümden. Kurtarın.
Ben? Neden bağırıyorsun? Çeneni kapatmam gerekiyor. İşte böyle.
Ben şimdi kusacağım. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Hey! Ben kendine gel.
Tamam, şimdi daha iyiyim. Aa, başka bir ahtapot.
Hadi ama neden bağırıyorsunuz? Bakın o ne kadar da korkunç değil. Çok lezzetli. Evet, hoşuma gitti. Müthiş bence.
Sen delisin.
Leziz. Şimdi kesin kusacağım.
Betty, sen bir canavarsın.
Hayır, ben deniz ürünlerini seviyorum sadece. Şimdi ise gitmem gerekiyor.
Yaşasın, Kinder aldım. İçindeki sürprizlere bayılıyorum. Umarım orada ilginç bir şey vardır. Bu ne?
Vay be, muhtemelen bir çeşit oyuncak.
Bak ne kadar tatlı bir panda. Çok yumuşak. Bu turda şanslıyım. Hem çikolatam hem de oyuncağım var. Başka ne isteyebilirim ki? Müthiş. Vay be, örneğin Kinder'den daha büyüğünü. Bende olduğu gibi nasıl oyuncak var acaba? Vay canına. Bu bir strese karşı bir top. Harika. Benim de Emma'dan daha fazla çikolatam var. Bir sürü. Hmm, inanılmaz derecede lezzetli. Çikolatanın yarısını yedim. Şimdi oynayabilirim. Vay be. Böyle bir topla oynamanın bu kadar ilginç olduğunu hiç düşünmemiştim. Onu tüm gücümle sıkıştırsam ne olur? Ah korkunç. Pekala, şimdi benim oyuncağım yok. Of ya, ben ne yaptım?
Oo, şuna bakın. Bu tüm kinderlerin kralı.
Ben de böyle bir şeyden vazgeçmezdim.
Hayır, gidin buradan.
Ne? Ne var ya, ama benimki daha lezzetli.
Kinderimin içinde ne olduğunu öğrenmek için bir çekiç kullanmam gerekecek. Vay canına. Çocukken bile bu at için çok heyecanlanıyordum. Onun için bir kokteyl hazırlayabilirim. Burada özel malzemeler bile var. Al bakalım. Ne kadar havalı. Vay canına. Burada slime de var. Vay be. Kızlar oynayalım mı?
Ay sen değil canım pandam. Aferin.
Yo ben.
Ay ne kadar lezzetli.
Öyle mi? Pekala. Yani kimse benimle oynamak istemiyor mu?
Hey sen ne yapıyorsun? Ah! Nasıl cüret edersin?
Sizin de hak ettiğiniz bu. Arkadaş olduğumuzu sanıyordum. Görünüşe göre tek arkadaşım var. O da bir at. Afiyet olsun canım.
Vay canına, ne kadar tatlı bir kurabiye. Muhtemelen çok lezzetlidir. Aa, içinde bir şey varmış galiba. Bu bir kağıt parçası. Üzerinde de Snickers çizilmiş. Bunun amacı ne? Aa, bakın gerçekten Snickers aldım. İşte bu. Ne kadar şanslıyım. Kurabiye de çikolata da aldım. Harika.
Oo, işte benim kurabiyem. Bakalım ne söyleyecek bana. Wow! Süper. Skittles şekerlerine bayılıyorum. Evet, en sevdiğim bonibon. Onları sonsuza kadar yemeye hazırım. Onlara bayılıyorum. Harika bir şey. Aa, kurabiyeyi de tabii ki yemeliyim. Onsuz ne olur? Harika.
Vay be. Baksanıza, böyle bir şey hiç beklemiyordum. Harika kurabiyem kesinlikle en büyük olanıdır. Bakalım içinde ne var? Hazır. Bakalım. Süper. Kola. E nerede? Bardağım bile hazır.
Bu en büyük kurabiyeydi. Hayır. Emma iyi misin? Lezzetli mi?
<laughs> Bu arada bu gerçekten lezzetli. Ama tabii ki yapış yapışı ama çok lezzetli. Multi Do Challenge kanalına abone ol. Kahramanlarımızla her zaman eğleneceksin. Bizimle kal. Güle güle.